Merhaba. Bugün sana sıradan bir ibadetin ya da tarihsel bir olayın ötesine geçen bir şey anlatacağım. Bugün İbrahim'in bıçağını konuşacağız. Ama bu, sadece bir peygamberin sınavı değil. Bu, insanlığın ortak vicdanının yankısı. Ve belki senin de içinden geçtiğin o büyük sınavın sembolü. Hazırsan, zamanın çok ötesine, milattan önce 2000'lere, Mina Vadisi'ne gidiyoruz. Orada bir baba, bıçağını oğlunun boğazına dayarken, evrene bir feryat yükseldi. İbrahim, rüyasında bir emir aldı. Oğlunu kurban etmesi istenmişti. Ve o da, tereddütsüzce bu emri yerine getirmeye koyuldu. Ama bıçak kesmedi. Tanrı müdahale etti. Bir koç gönderildi. Bu yalnızca bir kurtuluş değildi. Bu, insanlık tarihinde yeni bir sayfanın açılışıydı. Çünkü o ana kadar kurban, korkunun ritüeliydi. Mesela Aztekler, güneş tanrısını beslemek için insanların kalbini söküyorlardı. Sümerler, toplumun günahlarını bir hayvanın, çoğu zaman bir çobanın, üzerine yüklüyorlardı. Bütün bu fedakarlıklar, Tanrı'yı öfkelendirmemek içindi. Ama İbrahim'in kıssasıyla bu denklem değişti. Tanrı dedi ki, ben kana değil, sadakate bakarım. O andan itibaren kurban, artık bir şükran gösterisi oldu. Korkudan değil, sevgiden yapılan bir adanış. İbrahim'in bıçağı kesmedi. Çünkü orada kesilmesi gereken şey bir çocuk değil, bir insanın bencilliğiydi. Bıçak, insanın kendi içindeki beni kesmek için vardı. Çünkü en büyük kurban, dışarıdaki bir varlık değil, içerideki bağdır. Bugün de hala aynı imtihan devam ediyor. Bir baba, kanserli kızının tedavisi için arabasını, evini, her şeyini satar. Bir gönüllü, hiç tanımadığı birilerini kurtarmak için canını tehlikeye atar. Bu modern çağın İbrahimleridir. Çünkü hala aynı soru soruluyor. En çok sevdiğini feda edebilir misin? Her inançta, her kültürde kurban farklı şekillerde yaşatıldı. Yahudilikte hayvanın kanı sunağa serpilir. İslam'da ise kurbanın eti yoksula dağıtılır. Amaç, paylaşmaktır. İbrahim'in mirası budur. Yalnız kendin için yaşama. Hristiyanlıkta İsa der ki, son kurban benim. Ve bu, kanlı ritüellerin sonu olur. Budizm'de kurban yoktur ama meyve sunulur. Can almak değil, emeğini sunmak esastır. Kurbanın özü değişir ama özde aynı mesaj, kendinden vazgeç. Ezoterik geleneklerde de kurbanın anlamı derindir. Bir rahip, nefesinde kendi egosunu yakar. Bir savaşçı, bilgeliğe ulaşmak için kanını akıtır. Çünkü kurban, en değerli olandan vazgeçmektir. Hristiyanlıkta İsa der ki, son kurban benim. Ve bu, kanlı ritüellerin sonu olur. Budizm'de kurban yoktur ama meyve sunulur. Can almak değil, emeğini sunmak esastır. Kurbanın özü değişir ama özde aynı mesaj, kendinden vazgeç. Ezoterik geleneklerde de kurbanın anlamı derindir. Bir rahip, nefesinde kendi egosunu yakar.
Bir savaşçı, bilgeliğe ulaşmak için kanını akıtır. Çünkü kurban, en değerli olandan vazgeçmektir. Peki bugün? Bugün kurban nedir? Bugün kurban, konfor alanından çıkmaktır. Hakikati ararken kaybolmayı göze almaktır. Gerçek bir evet demek için binlerce hayır diyebilmektir. Kurban, kırıldığın insana dua edebilmektir. Yanıldığını fark ettiğinde özür dilemek. Evladın uyurken sofrandaki son lokmayı paylaşmaktır. Mina'da her yıl 3 milyon koç kesiliyor. Ama gerçek mucize, bir yetimin tok karnında beliren gülüştür. Kutsal metin der ki, onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Sizin takvanız ulaşır. Hac 22:37. Yani önemli olan kestiğin değil, vazgeçtiğin. Akan kan değil, içinden akan şefkattir. Şimdi sana soruyorum. Senin kurbanın ne olurdu? En sevdiğin şeyden, sırf daha büyük bir anlam uğruna vazgeçebilir misin? Belki bir alışkanlık, belki bir kibir, belki korkuların, konforun ya da sadece ben dediğin şey. İbrahim'in sınavı sadece onun değil. O bıçak, bugün hala içimizde bir yerlerde havada asılı duruyor. Ve her gün yeni bir feryat yükseliyor evrene, gerçek aşk, karşılıksız adanıştır.